Eksi Q yükünün elektrik potansiyel enerji bu ikisinin arasındaki elektrik potansiyel enerjisi olup o da E kadarmış. Yani eksi K çarpı Q kare bölü D eksi yine K çarpı Q kare bölü D'den eksi iki K Q kare bölü D kadardır. Sistemin potansiyel enerjisini soruyor. Toplam potansiyel enerji yine eksininkisi aynen vardır. Artı bir de bu ikisinin olacaktır. O da K çarpı Q kare bölü D'dir. Buradan da toplam potansiyel enerjimiz eksi K Q kare bölü D olur ki eksi K Q kare bölü D'miz de E bölü iki yapar. Cevabımız E seçeneği olur. Şimdi yapılan işimiz F çarpı X idi. Buradan yapılan işler eşitmiş. W bir, W iki ve W üç eşitmiş. E, W bir de buradan Q yerine de, e, F yerine de Q çarpı E çarpı X diyeceğiz. Bize yüklerimizin burada Q olduğunu, burada Q olduğunu, burada da iki Q olduğunu veriyor. Q çarpı E bir çarpı iki D eşittir Q çarpı E iki çarpı D, o da eşittir iki Q çarpı E üç yani elektrik alan çarpı D olur. Sadeleştirme işlemlerimizi yapacak olursak buradan iki tane E birimizin bir tane E ikiye, onun da iki tane E üçe eşit olduğunu görürüz. Yani buna E diyecek olursak, bu da E olursa o zaman bu da E iki tane E olur. Yani iki büyük bir ile üç eşit, cevabımız C seçeneği olur. bir ile üç eşit, iki büyük. K'nın potansiyeli burada eş potansiyel demiş V kadar. L'nin potansiyeli de burada bakınız iki V dediği için iki V kadar. Cismimiz K'dan L'ye götürülüyorsa o zaman potansiyel fark L eksi K'dır. Buradan L'miz iki V idi. Burada bir V idi. Oradan da V gelir. Yapılan işimiz ise K'dan L'ye götürdüğümüzde taşınan Q yükünün potansiyel farka K L arasındaki çarpımına eşittir. Buradan da Q çarpı V kadar olup cevabımız A seçeneği olur. Şimdi bir defa L'nin potansiyeli ile M'nin potansiyeli eşit olduğundan eş potansiyel olacağından L M arasında potansiyel fark sıfır olup L M arasında iş yapılmaz. Aynı şekilde N'nin potansiyeli de P'nin potansiyeline eşit olduğundan N P arasında potansiyel sıfır olup N P arasında da iş yapılmaz. Şimdi burada K L arasında K L ve M N D kuvvet iş yaptığından karşı iş yapmadığından artmaz. Kuvvetin kendisi iş yapar. Ancak P R arasında kuvvete karşı iş yapıldığından kuvvete karşı iş yapıldığından potansiyel enerjisi artacaktır. Bize de artan kısım soruluyor. Cevabımız bu yüzden E olur. Artı elektrikle yüklü cisimlerimiz önce D kadar olsun, sonra da D bölü iki yapılmış. Buralar artı Q'ya artı Q, D bölü iki. Buralarda D kadar. Yine artı Q'ya artı Q. Buradaki potansiyel enerjimizin değeri K çarpı Q kare bölü D iken buradaki potansiyel enerjimiz K çarpı Q kare bölü iki yukarı atarsak bu şekilde olur. Şimdi yapılan işimiz bu iki parça arasındaki uzaklık D iken U oluyormuş. Yani burada U ise o zaman burada da iki U'dur. Yapılan iş ise potansiyel enerjideki değişimdir. Buradan da potansiyel enerjideki değişimimiz iki U eksi U'dan bir tane U olacaktır. Cevabımız C seçeneği olur. Eksi elektrik yüküyle yüklü diyor. Ona dikkat edelim. O zaman şöyle diyoruz. Artı bir V'lik potansiyel eksi bir V'lik potansiyelden büyüktü. Şimdi bu durumda eksi olduğu zaman eksi K Q bölü D'ye göre D artarsa potansiyel de artacaktır. Çünkü burada eksi işareti vardır. O halde uzaklık fazla olan K'nin potansiyeli daha büyük. L ve M eş potansiyel olduğu için onlar da küçüktür. Şimdi bu durumda K L'den büyüktür. Birinci yargımız doğrudur. K'nın elektrik potansiyeli M'ninkinden küçüktür diyor. K M'den küçük değildir. Biz büyük demiştik. Yanlıştır. Artı yüklü bir cismi L'den M'ye taşımak için kuvvetlere karşı yapılan iş sıfırdır diyor. Şimdi artı Q yükü L'den M'ye taşımakla L M arasında iş yapacağız. Ancak L M arasındaki potansiyel fark eş potansiyel olduğu için sıfır olduğundan iş de sıfırdır. Üçüncü yargımız da doğrudur. Cevabımız D seçeneği olur. Şimdi hangisi yanlıştır diye soruluyor. Noktasal yükün oluşturduğu eş potansiyel çizgileri elektrik alan çizgilerine dik olarak keser diyor. Mesela diyelim ki bu artı Q yüklü olsun. Şöyle bir elektrik alanımız vardı. Eş potansiyel çizgilerimiz de bu şekilde olacak olursa elektrik alanımız burayı dik olarak kesecekti. Birinci yargımız doğrudur. İkinci yani B seçeneğinde eş potansiyel çizgisi üzerinde hareket ettirirsek elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmaz. Çünkü eş potansiyel çizgileri mesela burası K noktası, burası da L noktası olsun. K ve L noktasının potansiyeli eş potansiyel olduğundan sıfırdır. K L arasında yapılan iş de Q çarpı V K L olduğundan o da sıfır olur. B seçeneği de doğrudur. Noktasal yüklü bir cisim elektrik alan çizgileri üzerinde hareket ettirirken kuvvetlere karşı iş yapılmaz diyor. Şöyle diyelim bakınız. Bu elektrik alan olsun. Noktasal bir cismi elektrik alan çizgileri üzerinde hareket ettirirken mesela buradan buraya hareket ya da buradan buraya hareket ettirdik. Böyle hareket ettirdik ya da böyle hareket ettirdik. Kesinlikle bir iş yapılacaktır. Yani burada her iki durumda da yapılan işimiz sıfırdan farklıdır. O halde cevabımız yanlış olan seçenek sorulduğundan C seçeneği olur. Diğer seçeneklerde aynı cins olduğundan elektrik potansiyel enerjimiz K Q bir Q iki bölü D olacağından D uzaklığı artarsa azalacaktır. Doğrudur. Negatif elektrikle yüklü bir cisim görece elektrik potansiyeli büyük olan noktadan elektrik potansiyeli düşük olan noktaya taşınırsa kuvvetlere karşı pozitif iş yapılır. Yine bu da doğrudur. Cevabımız C seçeneği olur.
Şimdi burada artı elektrikle yüklü bir cisim var diyor. R, R diyecek olursak K noktasının potansiyeli L noktasının potansiyeli eşit olacaktır. K çarpı Q bölü iki R. M noktası ile de N noktasının elektrik potansiyeli K Q bölü R olur. Bunun potansiyeline iki V diyecek olursak burada bir V olur. Şimdi bir defa K L arasında ve K L arasında iş yapılmaz. Çünkü V K L'miz farkımız sıfır olduğundan iş yapılmaz. M N arasında da yine M ile N arasındaki potansiyel fark sıfır olacağından burada da iş yapılmaz. Ve geriye bize L M arasında iş yapılacaktır. L M arasında yapılan işte V L M olur. Buradan da L M arasında yapılan işimiz Q çarpı L M'den M eksi L'den bir V kadar olur. Yani L M arasında yapılan işimiz daha büyük, diğer ikisi eşit ve sıfır olup cevabımız da D seçeneği olur.